Sarp'ı elinden kaçırdın. Yetmedi, ailesini de elinden kaçırdın.
Babam.
Sakın Davut. Özür dileme benden. Başladığın işi bitir sadece.
Mızmızlanacak değilim babam. Bitireceğim.
Bitirir baba. Davut bu ya. Senin gölge adamın. Çözemediği mesele oldu mu şimdiye kadar? Bir kere olsun sıçtı mı bu adam?
Sarp bir an önce kaçacaktır buralardan. Şehir dışına çıkabilirler.
%100.
Merak etme babam. Kaçmadan hepsini bulup getireceğim.
Tabii. Ne duruyorsun hala buralarda?
Minik.
Ben de baktırıyorum baba her tarafa. Haber saldım. Bulacağız onu, eli kulağında. Ya senin oğlun gibi sevdiğin mestanımızı öldürdü herifçioğlu ya. Kardeşimizi. Baba, bu arkadaşın adı Vural. Sağlam çocuktur. Bir mestan değil ama yakınlarında bulunsun derim.
Tanıyor muyuz?
Benim referansım var. Ben kefilim arkadaşa. Dar zamanımızda etrafımızda olsun. Öl de ölecek tayfadan bu da.
Neyin nesi, kimlerden?
Mahalleden. Hemşerimiz aynı zamanda. Ailesini de iyi tanırız.
Tamam, kapıda beklesin diğerleriyle. Ne yapacağımızı, nasıl kullanacağımızı sonra karar veririz.
Celal Baba. Emrinizdeyim Celal Baba.
Evet. Ne diyorsun lan? Tamam, tamam. Baba, müjdemi isterim. Koyduk çocuğu. Bulduk Sarp denen o çakalı.
Sonunda. Hemen Davut'u alıp gidin. Getirin onu bana.
Sen gelmeyecek misin baba? Gelirsin sanmıştım.
Hayır. Sakın unutmayın. Onu canlı istiyorum. Aferin lan sana.
<laughs> Hadi. Oyalanma.
Baba, bazen seviyor musun, dövüyor musun anlayamıyorum.